Bugün inceleyeceğim ürün Q C Y'nin özellikle sporcular için lanse ettiği Bluetooth kulaklık modeli Crossky Link. İnsanlar artık günümüzde ikiye ayrılıyor. Kulağında silikonsuz kulaklık durmayanlar, kulağında silikonlu kulaklık durmayanlar. Bir de nadir de olsa kulağında ikisi de durmayanlar var. Yani kablosuz kulaklığa tepki olarak doğanlar. Devam etmeden bir videoya giriş yapacağım. Sen de bu sırada videoyu beğen, kanala abone ol. Merhabalar, ben Taha, Bay Taha kanalındasın. İşte Q C Y bu kulaklığa tepki olarak doğanlar için yeni bir model geliştirmiş. İster silikonlu kullan, ister silikonsuz kullan, ister ikisini de kullan, ister ikisini de kullan ama bu kulaklık tam sana göre diyor. Ben de bunu test edeceğim, onaylayacağım. İncelemelerimi de seninle paylaşacağım. O zaman kutuya bir göz atmadan önce şu gereksiz parlamalardan kurtulmak için jelatini parçalıyorum. Evet, Crossky Link'in kutusunun ön yüzü bu şekilde. Şu sağ üst tarafta Open Sport Headset yazıyor. Yani açık sporcu kulaklığı gibi bir şey. Alt tarafında şöyle parlamalı bir model ismi var. Be Creative, Go Beyond. Daha öteye gitmek için yaratıcı ol. Çok daha öteye. Öp öteye. Ona benzer bir anlamı var. Öbür tarafında aynı şey. Arkasını çeviriyorum. Şöyle özellikle söylemem gereken bir şey var mı diye bakıyorum. Yok, tamam, garip gureba ayrıntılar. O zaman kutuyu açıyorum artık. Nasıl açacağım? Heh, evet, kaymalı. Kutunun içinden bir kutu daha çıktı. Q C Y'nin bir tane de akıllı saatini incelemiştim. Onun da kutusu böyle bir şeydi. Zaten o akıllı saati inceledikten sonra Q C Y markasından gönderdiler bunları. Q C Y T on üç, Q C Y T on üç A N C ve bu modeli gönderdiler. Şu anda markanın gönderdiklerinin sonuncusunu inceliyorum. Buradan da Q C Y'ye teşekkürlerimi iletiyorum. Evet, bu siyah kutu herhalde normal kutudur. Şöyle şuralarından bir yerinden çekip açacağız. Ben mi çekemiyorum acaba? Pandora'nın kutusu mu oğlum bu? Açılmıyor. Dur açacağım. Evet, açılmayan kutu yapmışlar gene. Bazen oluyor böyle. Bak, içinde bir şeyler görünüyor. Kutu açılmıyor lan. Bu gerçekten nasıl açılıyor? Bunun bir yerinde dil mil bir şey mi var? Hah. Hah. İşte burada. Sonunda açabildim. Kutuda neler varmış hemen bakıyorum. Şu bıçağı bir kapatayım. Başımıza bir kaza gelmesin. Kutunun içinde tabii ki kulaklığın kendisi var. Güzel. Koydum şöyle kenara. Şurada bir tane daha kutu var. Burayı da kaldırıyorum. Bir adet şarj ara kablosu var. Bir adet de kullanım kılavuzu var. Başka da bir şey yok gördüğün gibi. Altında bir şey var mı? Altında da bir şey yok. Şu kullanım kılavuzunu ne yapıyorsun? Atıyorsun. Başka da atılacak bir şey yok. Şunu kapatıyorum o zaman. Şunu da tekrar yerleştireyim. Videoda süs olarak görünsün. Evet, şu şarj ara kablosuyla başlıyoruz. Bu bazı akıllı saatlerde, akıllı bilekliklerde olduğu gibi manyetik bir şarj aleti var. Şöyle göstereyim. Bir tarafını herhangi bir cihazın U S B çıkışına, diğer tarafını da kulaklığa bağlıyorsun demek ki.
Yok artık.
Bu kulaklıkta bir de hızlı şarj özelliği varmış, haberin olsun. Şu arkasında da yazıyordu galiba. Bir saate şarj ediyorsun, on saat boyunca kullanıyorsun. Bir de ürünün kampanya görsellerinde belirtilmişti. on dakika şarj edince üç saat boyunca kullanabiliyormuşsun. E süper. Ama işte zaten bunun uzun bir kullanım süresi olması gerekiyor. Çünkü gördüğün gibi diğer Bluetooth kulaklıklarda olan kulaklığı şarj etmene yarayan kutu yok. Şu ara kabloyu da saldım. Şimdi de kulaklığımızı çıkarma zamanı. Kulaklık bu arada bayağı oynak bir şeye benziyor.
Şu beyaz poşetleri çıkarıyorum. Evet, kulaklığımız bu. Bunun şimdi birazdan özelliklerini saymaya başlayacağım. Say say bitiremeyeceğim. Tabii bir de test edeceğim. Bakalım özelliklerinden ne kadar tutarlı. Diğerini de çıkaralım. Evet, Q C Y Crossky Link'in şekli şemali budur. Şurası çamaşır ipi gibi bro, böyle çok esnek. Yani şöyle tutsam, bağlasam düğüm atabilir miyim? Bak biraz zorlasam atarım da önce ürünü bir test etmem lazım. Sana bir anlatmam lazım. Ondan sonra belki denerim. Evet, şimdi bunu şöyle bakacak olursak şu sol kulağa geliyor. Bu da sağ kulağa geliyor. Sağ kulağın üzerinde tam şurada bir düğme var. Üzerinde de yuvarlak var. Galiba buradan bu cihazı açabiliyoruz. Açmadan önce iyice bir inceleyelim. Evet, sağ kulaklığın alt tarafında şarj noktaları var. Şu manyetik zamazingonun uçlarını buraya denk getiriyorsun şöyle. Şak diye oturuyor zaten, mıknatıslı. Şu şarj zamazingosunun hemen altında da veya üstünde de
Şöyle tutarsam hemen altında oluyor. Şöyle tutarsam hemen üstünde oluyor.
İki tane tuş var. Üsttekinde artı işareti, alttakinde de eksi işareti var. Göstermeye çalışayım. Umarım görebilmişsindir. Yan tarafında Crossky Link yazıyor. Hemen şurada kulağa değen kısmında da Q C Y yazıyor. Q C Y. Yine sağ kulaklığın iç tarafına bakan kısımda da şöyle yazılar var. Model numarası, Made in China. Batarya kapasitesi de yüz yirmi miliampermiş galiba. Yani galiba. Tam emin değilim. Birazdan bakar onu da söylerim. Yine sağ kulaklıktan devam ediyorum. Hemen şu Crossky Link yazısının şurasında bir led gibi bir şey var. Onu da açmaya çalışınca göstereceğim şimdi. Sesi kulaklığın şu iç tarafından veriyor. Üstte sarı delikli bir şey var. Yani oradan da ses veriyor olabilir. Emin değilim. Sarı zamazingonun hemen üstünde de bir delik var. O da muhtemelen mikrofondur. Bir tane de kulaklığın şu dış tarafında Q C Y logosunun hemen altında. Gerçi böyle tutunca üstünde oluyor. Şöyle çevireyim. Q C Y logosunun hemen altında bir delik var. Muhtemelen diğer mikrofon da o. Yani kulaklıkta sağ ve solda ikişer tane olmak üzere toplam dört tane mikrofon var. Şu asıl ses çıkışının üstündeki sarı zamazingo var ya, ona benzeyen bir yapı da şu alt tarafında var. Görüyor musun? Yani oralar muhtemelen süs değildir. Oranın da vardır bir alameti farikası. Tamam, şimdi bunların hepsini sağ kulaklık üzerinden anlattım. Sol kulaklıkta ne var dersen, sol kulaklıkta bir ses çıkışı var. Bir mikrofon var. İç tarafında şöyle yazılar var. Başka da bir şey yok. Yani kulaklıkla alakalı bütün kontrolleri sağ taraftan yapıyorsun. Hemen bir şarja takayım mı? Bakalım ne olacak. Evet, U S B'sini gene ring light'a bağladım. Oğlum bu arada büyük kolaylık oldu bu benim için ya. Yani hiç herhangi bir şeyi tamamen şarj etmedim ama umarım şarj ediyordur. Şimdi bu manyetik kısmını da kulaklığın şarj girişine yerleştiriyorum. Yerleştirdim. Kulaklıktan bir ses geldi bu arada. Bak bir daha yapayım. Yani çok büyük ihtimalle duymamışsındır ama oranın sesini birazcık yükseltirim ben. Evet, gördüğün gibi burası ledmiş ve kulaklık şarj olurken kırmızı yanıyormuş. Üst tarafı böyle sabit tutuyorum ama alt taraf bıngıl bıngıl oynuyor. Bak, bıngıl bıngıl. Wiggle wiggle wiggle. Wiggle wiggle wiggle. Wiggle wiggle wiggle. Tamam, yarım dakika falan şarj ettim. Yeterince şarj etmişimdir. İçinde de birazcık pili vardır herhalde. Tamam, şimdi bağlantıyı yapacağım telefonu getirdim. Bu arada bu hangi telefon biliyor musun? Bugüne kadarki yayınladığım bütün videoları çektiğim kamera işte bu. Yok ki şöyle sağlam bir kamera markası ya da tedarikçisi bana sponsor olsun da ben de ömür boyu reklamlarını yapayım.
Yani ömür boyu deyip kendimi çukura atmayayım da. Evet, sponsor adaylarına da göz kırptığıma göre artık videoya devam ediyorum. Öncelikle şu kulaklığı bir açmam lazım ve kullanım kılavuzunu attığım için kara düzen açacağım. Burada artı eksi vardı. Bunlar muhtemelen açmıyordu. Şurada da bir tane yuvarlak var. Yuvarlağa basılı tutacağım, değil mi? Başka ne olabilir ki? Basıyorum. Aa. Bak hem ses geldi hem de led yanıp sönmeye başladı. Şu anda tahmin ediyorum bağlanacak bir cihaz arıyor. Buradan hemen Bluetooth'u açıyorum. En aşağı bulunan cihazlara geleceğim. Şuraya bak, şamar olana çevirmişim telefonu. Bağlamadığım cihaz kalmadı var ya. Evet, burada Q C Y Crossky Link olarak gördü. Tıklıyorum buna. Herkese ve her şeye erişebilir miyim? Erişebilirsin. Ve bağlandı. Tamam diyorum. Bağlandığı zaman da gördüğün gibi herhangi bir ledi yanmıyor. Pili de yüzde yüzmüş. Adamlar full göndermiş. Evet, şimdi kontrol denemesi yapıyorum. Önce şu üstteki tuşa bir tane basayım. Pause oldu. Bir daha basıyorum. Play. Devam. İki kere basayım. Bakayım ne oluyor. Hiçbir şey olmuyor. Bir kere ötüyor. Üç kere basayım. Üç kere basınca da sesli asistanı çalıştırıyor gördüğün gibi. Şu alttaki tuşlara artıya mesela iki kere basıyorum. Hiçbir şey olmadı. Eksiye iki kere basıyorum. Ha, eksiye basınca sesi kısıyor. Artıya basınca da sesi açıyor. Ama bunun telefonla alakası yok. Kendi sürücüsünden yapıyor bunu. Artıya bir tane basılı tutayım. Artıya basılı tutunca sonraki şarkıya geçiyor. Eksiye basılı tutunca da önceki şarkıya geçiyor. Şimdi anlamadığım sadece şu üstteki tuşa iki kere basınca bak bir sinyal sesi veriyor ama onu niye veriyor bilmiyorum.
İki kere basınca dıt dıt diye sinyal sesi veriyor. Sonra bir kere daha iki kere basınca dıt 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 diye üçlü sinyal sesi veriyor.
Anlatabildim mi? Muhtemelen bir şeyi açıp kapatıyor. Şimdi durduralım. Nasıl durduruyorduk? Şuna bir kere basıyorduk. Duruyordu. Nice. Evet, kulaklığın kontrolleri de bu şekilde. Şimdi Q C Y uygulamasıyla bağlayacağım kulaklığı. Uygulamalı bir şekilde kullanmak için şu gördüğün Q C Y uygulamasını telefona yüklemen ve hesap oluşturman gerekiyor. Benim telefonumda da var, hesabımda var zaten. Onu açıyorum. Giriş istedi. Vay arkadaş, bir kere de yolunda git ya. Ha bak, Crossky Link'i hemen buldu, gördün mü? Neyse, giriş yapmadan daha fazla ayar diyorum. Diyemedim zaten, giriş yapacağım mecbur. Ben şunları bir yazayım geleyim. Evet, giriş yaptım. Bir saat cihazınız olduğu bulundu. Geri dönüp kontrol etmek ister misiniz? Tamam, saat cihazım var da ne yapacaksın ki saat cihazımı? Sen Crossky'ı bağla. Kulaklığı zaten otomatik olarak buldu. Pil gücünü yüzde seksen olarak gösteriyor. Şu Bluetooth'ta farklı gösteriyordu. Bluetooth'ta yüzde doksan olarak gösteriyor. Uygulamada şu anda yüzde seksen olarak gösteriyor. Çok da tın. Bunu zaten bulmuş bağlamış oğlum otomatik. Benim bir şey yapmama gerek yok. Giriş ekranında kulaklık gücünü gösteriyor. Şöyle çevirdiğin zaman da ilk sayfada equalizer ayarlarını yapabileceğin kısım açılıyor. Hatta diğer Q C Y kulaklıklarında özelleştirme olduğundan da bahsetmiştim. Burada kafana göre equalizer ayarları yapabiliyorsun. Şu basları birazcık yükseltiyorsun. Tizleri birazcık kısıyorsun. Midler birazcık havada kalıyor mesela. Şöyle bir şey yapabiliyorsun kafana göre. Bunu daha sonra da kullanmak için kaydedebilirsin ya da sıfırlayıp geri çıkabilirsin. Şu diğer sayfada ayarlar kısmında neler varmış? Üst tarafta ses eksi, ses artı, bir de çok yazıyor ama çokun altında da bir şey yazıyor. Onun ne olduğu görünmüyor. Bak şöyle göstereyim. Şurada çok yazıyor. Çokun altında bir şey var ama ne yazdığını bilmiyorum. Ha, buradan üstündeki tuşların kontrol özelleştirmelerini yapıyorsun. Mesela şu eksi tuşuna bastığında ses eksi diyor, ses azaltma diyor. Bunu değiştirebiliyorsun. Etkisi yok yapabilirsin, oynat durdur yapabilirsin. Önceki sonraki sesli asistan falan vesaire bunlar var. Yani buradan kontrolleri özelleştirebiliyorsun. Kulaklık ara yazıyor. Ona tıklayalım, ne oluyormuş? Aç diyelim. Kulaklığımı bul. Sesi oynat. Oynat bakalım. Yani kulaklık şu anda ötüyor ama bunun kendine hayrı yok. Bak şu anda mikrofonun dibine getirdim.
Yani çok sessiz bir ortamdaysan ve kulaklığın üstünde de başka bir şeyler yoksa belki bulursun. Oynatmayı durdur diyorum. Geri gel. Altında planlanmış kapatma var. Ona bakalım neymiş. Tamam, on beş dakika sonra kapat. otuz dakika sonra kapat. Hemen kapat var. Basayım mı? Bak led ışığımız şurada. Burada da hemen kapat butonu. Basıyorum. Kapandı. Geri nasıl açacağım? Hemen aç yok mu? Yok. Çünkü bağlanmıyor değil mi? Evet, bağlantısı koptuğu için buradan açmam gerekiyor. Açıyorum. Açtım. Açar açmaz bağlandı gördüğün gibi. Planlanmış kapatmayı geçtim. Evet, kulaklıkta oyun modu da varmış. Gecikmeyi minimuma indiren oyun modu bu kulaklıkta da var. Evet bak, sporcular sporcular diyoruz ama e-sporcular için de geçerli ha. Oyun modunu açtığımız zaman e-sporcuların da işine yarayabilecek rahat bir kulaklık modeline benziyor. Oyun modunu açıyorum. Ha, oyun modunu açtığımda ikili sinyal veriyor. Kapattığımda üçlü sinyal veriyor. Şöyle bak, yine yaklaştırıp göstereyim. Duydun mu sen de? Yani şu üstteki tuşa iki kere tıkladığımızda ne olduğunu da öğrenmiş olduk. Oyun modunu kapatıp açıyormuş. Daha fazla ayar diyor altta. Burada başka bir şey yok. Geç. Uygulamadaki pil gücü de doksan oldu. Uygulama sanki kulaklığın şarjı kendi kendine yükseliyormuş gibi gösteriyor bana. Yer mi oğlum Anadolu çocuğu? O zaman ben şu kulaklığı şimdi iyice bir kullanayım. Sonra tüm deneyimlerimi sana aktarayım. Sen de bu sırada bir videoyu beğen, bir de kanala abone ol. Bye.
A few moments later.
Evet, ben kulaklığı yeterince inceledim. Hatta bayağı inceledim. Şu anda sonraki gündeyiz. Sen de bu sırada videoyu beğenmiş ve kanala abone olmuş olmalısın. Şimdi deneyimlerimi aktarmaya başlıyorum. Bu kulaklıkla ilgili söyleyeceğim ilk ve en önemli deneyim ne biliyor musun? Bunu kullanmak ne silikonlu ne silikonsuz kulaklık kullanmaya, hatta ne kulak içi ne de kulak üstü kulaklık kullanmaya benziyor. Tamamen yepyeni bir deneyim. Ve işin garip tarafı kötü bir deneyim de değil. Tamam, harikulade bir deneyim değil ama kötü de değil. Bir kere daha deneyim dersem kusacağım. Kulağında bir şey var gibi de yok gibi de. Zaten toplam ağırlığı yirmi dört gram, bir de kulağının içine bir şey sokmadığın için varlığını bile unutabilirsin. Şu kısımlar kulağın hemen dışında kalıyor. Yani sanıyorsun ki kafanı hareket ettirdikçe o da hareket edecek ama öyle olmuyor. Kafanla twerk yapsan bile konumu bozulmuyor. Gerçi ben öyle bir şey yapmadım da hoş yapmaya çalışsan nasıl yapacağım? Kafayla twerk nasıl bir benzetme ya? Neyse, anlatmaya çalıştığım şeyi anlatabildim galiba. Önemli olan o. Tamam, şimdi bir diğer deneyim geliyor. O kelimeyi kullanmayacaktım. Kulaklıkların tekli kullanımı gibi bir şey olmadığını söylememe gerek yok galiba. Çünkü bunlar sağ ve solu birbirine bağlı, bağımlı. Q C Y G T R modelini gönderdi de ben mi incelemedim? Tabii Q C Y. Sen en iyi modelleri Enes'e falan gönder. Biz taş yiyelim burada. Fark ettiysen Q C Y'ye trip atıyorum şu anda. Şimdi bunlar arkadan bağlı olduğu için şu kısım ensene denk geliyor. Dolayısıyla bunu kullanırken kafanı yaslaman mümkün olmuyor. Yaslanmaya yeltendiğin anda hop birader ben varım burada diyor, uyarıyor seni. Sesli bir uyarı değil de hissediyorsun yani kafanın arkasında. Dolayısıyla gece yatarken falan kulaklık kullanıyorsan bunu kullanamazsın, haberin olsun. Yani boşu boşuna sporcular için lanse etmemişler. Kulaklık spor yapmaya zorluyor adamı. Şimdi gelelim bir diğer mevzuya. Q C Y'nin bu kulaklıkla ilgili övündüğü bir mesele de ses sızıntısı olmaması. Ya Q C Y, bu kulaklıkta herhangi bir yalıtım var mı? Yok. İki tane küçük hoparlörü sağ ve sol kulağının hemen önünde çalıyormuş gibi düşün. Yani bu sesin sızmaması mümkün mü sence? Fizik kurallarına aykırı bu olay. Ben şöyle açıklayayım. Otobüste, minibüste, Uçakta, vapurda, zeplinde falan bu kulaklığı son seste kullanırsan yanında oturan arkadaş şarkıya eşlik edebilir. Gerçi bunu spor yaparken takacaktık değil mi? Ha, bak dışarıda koşu yürüyüş falan yaparken kimse rahatsız olmaz. Ya da jimde o koşu bantlarının sesi, insanların dumbbell kaldırırken ıps, tıs diye çıkardığı sesler bunu bastırır. Doğru, tamam, spor yaparken dışarı sızan ses kimseye gelmez muhtemelen. Bak ne geldi aklıma. Oğlum hadi benim arabam yok, salonda evime uzak. Spora otobüsle gitmek zorundaysam ne olacak? Kafamda deli sorular. Taha şunun ses performansına geçsene artık. Lan harbi çok uzattım galiba ya. Tamam, o zaman gelelim kulaklığın ses performansına. Öncelikle ses yüksekliği ilk taktığında garip bir his olduğu için düşükmüş gibi geliyor ama kulaklığa alıştıkça ses yüksekliğinin hiç de düşük olmadığını anlıyorsun. Ortalama bir ses yüksekliği olduğunu söyleyebilirim. Ses çözünürlüğü gayet iyi. Neredeyse her bir ayrıntıyı rahat rahat ve doğru tonlarda duyabiliyorsun. Baslardaki hissi silikonsuz kulaklıklara benziyor. Böyle dolu dolu titreten bir bas duymuyorsun ama elini dayadığında kulaklığın bası sürerken titrediğini hissediyorsun. Müzik bangır bangır çalarken şu parmağını şuralara değdirirsen kulaklığın titrediğini hissedersin. Ama bu durum kulağına herhangi bir rahatsızlık vermiyor. Yani kulaklık o bası veriyor ama hepsini kulağından içeri sokamıyor. Hepsini sokmasını ister miydin basın? Böyle uygunsuz göndermeler yapmazdım ben ya. Son zamanlarda bol bol Uras Benlioğlu izliyorum. Ondan bulaştı galiba. Gönderme mi? Yo, ne göndermesi? Mid ve tiz oranları ise oldukça yerinde. Ses performansı ile ilgili kısaca şunu söyleyebilirim. Farklı ama güzel bir müzik dinleme deneyimi sunuyor. Ben şahsen baytaha olarak ses ve müzik dinleme deneyimini gerçekten beğendim. Şimdi gelelim latency yani ses gecikmesi olayına. Videonun başlarında kulaklıkta oyun modu olduğundan da bahsetmiştim. Oyun modu kapalıyken iki yüz seksen milisaniye civarlarında gecikme ölçtüm. Bu çok iyi bir derece. Oyun modu kapalıyken bile bir video ya da film izlersen sesle dudak arasında herhangi bir senkron bozukluğu hissetmiyorsun. Ama P U B G falan oynuyorsan çok hafif bir gecikme hissedersin tabi. Yine çok rahatsız edici olacağını düşünmüyorum ama yine de bir tık gecikme var. Şunu da söyleyeyim, iki yüz seksen milisaniyelik gecikme diğer birçok kulaklıktan daha düşük. Ve unutma, dediğim gibi oyun modu kapalıyken bu şekilde. Bak şu anda kulaklığı mikrofona yaklaştırıyorum.
Karıştırmak için.
Peki arkadaş sence karıştırıyor mu?
Hayır.
Ne yapıyor? Restoran
Gecikme oyun modu kapalıyken bu şekilde. Bir de oyun modunu açtığını düşün ya da düşünme. BayTaha onu da denedi ve sonuçları aktarmaya hazır. Oyun modunu açtığında gecikme yüz yirmi milisaniyeye kadar düşüyor. Yani artık bu gecikme verisiyle ister film izle, ister P U B G oyna, herhangi bir gecikme hissetmezsin. Şimdi de oyun modunu açtım. Bu da oyun modu açık hali.
karıştırıyor mu?
Hayır.
Ne yapıyor? Restoran peçetesi, kumaş. Ortasını alıyor böyle.
Ya bu video ne kadar uzadı be. Kulaklığın hissettirdikleri farklı olunca uzadı bu kadar. Kusura bakma, bir de abone ol. O zaman şimdi gel çok uzatmadan hızlı bir şekilde Q C Y Crossky Link'in mikrofon performansına bakalım. Evet, şu anda Q C Y Crossky Link kulaklıklar kulağımda ve sessiz bir odanın içerisinde telefon görüşmesi gerçekleştiriyorum. Sen de bu kulaklıklar kulağındayken telefon görüşmesi gerçekleştirirsen sesin karşı tarafa aynen böyle gidecek. Şimdi bir de dışarı çıkıp dış mekandaki mikrofon performansına bakalım.
Şu anda kulaklıklar kulağımda ve dışarıda yolun kenarındayım. İşte her zamanki gibi arabalar falan geçiyor. Ortamda bir dışarı gürültüsü var yani. Mesela hemen yanımda otobüs geçiyor şu anda. Bir bak bakalım dışarıdan gelen sesleri yeterince izole ediyor mu? Yani benim sesimi net bir şekilde duyabiliyor musun? Tamam, test bitti, bu kadar. Evet, kulaklığın mikrofon performansını da duydun. Bu arada bu kulaklıkta başlarda bahsetmiş miydim? Video o kadar uzadı ki iki güne yaydım lan videoyu resmen. Toplamda dört tane mikrofon var. Aktif gürültü engelleyicisi maalesef yok. Zaten olmasını da bekleyemeyiz. Dediğim gibi kulağın içine giren herhangi bir kısım yok. Kulaklıkta hızlı şarj özelliği var. Dediğim gibi on dakika boyunca şarj ettiğinde üç saat kesintisiz kullanabiliyorsun. Kullanabiliyormuşsun yani, fabrika verileri bu şekilde. Muhtemelen sesi yüzde altmış yetmiş aralarında dinliyorlardır. O zaman on dakika şarj ettiğinde hadi biz iki saat gidiyor diyelim. iki saatte on dakika şarj için bayağı iyi. Ha, baştan sona şarj olması da şurada yazıyordu. Bir saatte de baştan sona şarj oluyormuş. Crossky Link'te bir de I P X altı su geçirmezlik sertifikası var. Bir de bak şimdi şuraya koyacağım, böyle bir görsel yapmışlar. Bunu evde denemeyin. I P X altı bu demek değil yani. Kulaklığın her tarafı delik oğlum. Bir yerine de sokmuyorsun. Buralar dışarıda kalıyor. Yani büyük ihtimalle su girer aga. Kulaklık tam şarjdayken on saat kullanım süresi varmış. Hadi bunu da yüzde altmış yetmişlerde denemiş desek. Yani yedi saat civarında full seste kullanım süresi olacağını düşünüyorum. yirmi dört gram ağırlığı olduğunu söylemiştim. Uygulamasından bahsettim ki uygulamalı kullanım gerçekten büyük bir avantaj bence. Ha bu arada bu kulaklığın bir siyah bir de beyaz modeli var. Bilgin olsun. Genel hatlarıyla benim şahsi fikrimi soracak olursan bence gayet kullanışlı. Evet, özellikle spor yapıyorsan, dış mekanda koşu yapıyorsan veya yürüyüş yapıyorsan veya fitness salonuna falan gidiyorsan bence oldukça mantıklı bir cihaz. Bir de bence aktif bir şekilde telefondan oyun oynayanlar da gönül rahatlığıyla kullanabilirler. Gecikme sürelerinden bahsettim zaten. Gayet rahat, düzgün bir şekilde bu kulaklıkla oyununu da oynarsın, filmini de izlersin, her şeyini de yaparsın. Kulaklığı takıp kafandan aşağı su bile dökebilirsin. Evde denemeyin. Şimdi bu videoyu iki günde çektim ya, ne kadar uzun olduğunu kestiremiyorum. Neyse, o zaman daha fazla uzatmanın bir manası yok. Kulaklıkla alakalı çok ayrıntılı bir inceleme yapmış bulundum. Eğer videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı, beğenmediysen dislike'a da basabilirsin. No problemo. Sonraki videoları kaçırmamak için de kanala abone olmayı unutma. İzlediğin için teşekkürler. Ben kaçar. Aman güzel yavaş yürü canım cananım, yoldaki taşa değersin ne derlo güzelim vay vay.